Pilot hacı adayını almadan kalkış yapmam dedi. Amer Libya'dan Suudi Arabistan'a hacca gitmek istedi. Ancak pasaportta yaşanan sorunlar nedeniyle uçağa binemedi. Pilot netti. Bir kişi bile alınmayacak dedi. Diğerleri binerken o havaalanında kaldı. Amer ise ben niyet ettim, o uçak geri gelecek dedi. Amer'in uçağı kalkışın ardından birinci teknik arıza yaşadı ve geri dönmek zorunda kaldı. Pilot ise hala net bir şekilde uçağa kimsenin alınmayacağını söyledi. Uçak onarıldıktan sonra yeniden havalandı. Ancak ikinci bir arıza nedeniyle geri dönmek zorunda kaldı. İkinci dönüşün ardından kaptan pilot uçağın kapılarını açarak Amer'i davet etti ve Amer olmadan kalkmayacağım dedi. Havalimanı görevlileri alkışlarla onu uğurladı. Amer nihayet uçağa binerek Suudi Arabistan'a ulaştı. Bu olay bizlere Üstad Bediüzzaman'ın şu sözlerini hatırlattı. Amelinize rıza ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok.